Ve Hikmetleri. Bir diğer konuşmacı konuğumuz Profesör Doktor Nadirhan Hasan. Alkışlarla Nadirhan hocamızı da sahneye alalım. Özbekistan Bilimler Akademisi Özbek Dili, Edebiyatı ve Folkloru Enstitüsü'nden kendisi. Kendisinin konuşma başlığı Yesevilikle ilgili önemli bir kaynak Hüccetül Ebrar. Ve son olarak da bu bölümdeki konuşmacımız Profesör Doktor
Teşekkür ederiz Tuncay Bey. Şimdi de Özbekistan'dan Nadirhan Hasan hocamız Yesevilikle ilgili önemli bir kaynak Hüccetül Ebrar bildirisini sunacaktır.
Merhabalar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Özbekistan'dan çok çok selamlar getirdim. Feridüddin Attar'ın Pir Türkistan diye tarif ettiği Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin hayatı, fikir görüşleri ve öğretisi yüzyıllardır Türklerin manevi, sosyal, siyasi ve edebi hayatını etkileye gelmiştir. Bundan dolayı o, yani Ahmet Yesevi henüz hayattayken onunla ilgili eserler kaleme alınmaya başlamıştır. Son çeyrek asırda bu eserlerden e, Nesebname, Risale der Tercüme Ahmet Yesevi, Mir'atul Kulub, Hadikatul Arifin, Menbaul Ebhar, Cevahirul Ebrar, Cami'ül Murşidin, Lemahat min Nefahatul Kuds, Huccetül Zakirin, Semaratul Meşayih, Tarih-i Meşayih Türk, Silsile-i Nispet-i Meşayih Türk, Bahrül Ulum, Tanzilül Salihin, Bostanül Muhibbin gibi pek çok değerli kaynaklar keşfedilmiştir. Bu eserlerde Pir Türkistan'ın hayatı, eserleri, fikirleri, Yesevilik ekolünün özelliklerine dair pek çok kıymetli bilgilere geniş yer verilmiştir. Nasıl açılıyor bu? Basmıyor mu, çalışmıyor? Hı. Hı. Ha, tamam. Şimdi e, biz burada e, bildirimizde e, Yesevilik tarikatı hem de Nakşibendilik tarikatında icazeti olan Ahmet İbni Mahmud Hazini'nin Hüccetül Ebrar adlı eseri hakkında kısaca duracağız. İlk önce Hazini'yi kısaca tanıyalım. E, Hazini hem tarikatta hem edebiyatta Yesevilik yolunu takip eden Yesevi dervişlerinden biri olup bin beş yüz otuz üç senesinde bugünkü Özbekistan'ın Kaşkadarya vilayeti Hisar bölgesinde doğmuş ve bin beş yüz doksan altı yılında altmış üç yaşındayken vefat etmiş.
E, maalesef bugün onun vefat yeri ve türbesiyle ilgili henüz bilgiye rastlayamadık. Onun nesli anne tarafından Aslan Baba, baba tarafında ise Kureyş kabilesine mensuptur. Fuat Köprülü biliyorsunuz Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvıflar kitabını bu e, Hazini'nin Cevahir Ebrar eserine istinaden yazmıştır bir kısmını. E, Fuat Köprülü Hazini için Türkistanlı Türklerdendir diye kaydediyor. E, Cevahirül Ebrar mukaddimesinde Hazini kendi adını şöyle tanıtıyor. Sultan Ahmet İbni Mevlana Mahmud İbni Sultan İbni Hacı Şah el-Kureşi Sümmel İskenderiyül Hisari el-Mavraun Nehri Eşşehir bi Hazini. on altıncı yüzyılda bilindiği üzere Maveraünnehir'de genel bir e, sosyal, siyasi vaziyet istikrarlı değildi. Dolayısıyla birçok aydınlar e, ilm-u marifete önem verilen ülkelere taşınmak zorunda kalmışlardı. Hazini de bu dönemde Anadolu'da e, sanat ve medeniyet erbabına değer verilen İstanbul'a göç etmiştir. Eserinde belirttiğine göre Hazini Diyarbakır'da medfun olunan hocası Seyyid Mansur Haşıktaraş el-Balhi el-Buhari'nin vasiyetine göre bin beş yüz altmış dört senesinde Anadolu'ya gelmiş, İstanbul'a yerleşmiş ve eserlerini orada yazmaya muvaffak olmuş. Bu dönemde Türkistanlı hacılar hac ve umreye Kırım üzerinden gitmeyi, gelmeyi tercih ediyorlarmış. Çünkü yolda İstanbul'a uğrar, Özbekler tekkelerinde kalır, Cuma günleri İslam hükümdarını selamlayıp böylece Hicaz'a yol alırlarmış. Hazini de Anadolu'ya bu yolla gelmiş olmalı. Çünkü gelirken yolda Kırım'a uğradığını biliyoruz. Kırım'da Kırım Hanı Mübariziddin Şirvan Gazi Giray Han Bahadır Sultan ile görüşüyor ve onun tavsiyesiyle Tasalla al-Kulub eserini yazıyor ve eseri Han'a takdim ediyor. Hazini Sultan ikinci. Selim döneminde İstanbul'a geliyor. Bir müddet sonra Maveraünnehir'e tekrar geri dönüyor ama oradaki işte savaşlardan dolayı, karışıklıklardan dolayı tekrar Anadolu'ya gelip yirmi yıl civarında İstanbul'da ömür geçirir ve eserlerini burada telif eder. İstanbul'da devlet erkanıyla iyi ilişkiler kuruyor Hazini ve Sultan Selim'in yardımıyla ikinci defa tekrar hacca gidiyor. Hazini Sultan Selim'den daha ziyade ondan sonra tahta gelen üçüncü Murat'la yakın ilişkiler içerisinde ve Murat Han'ın tarikatları tekrar canlandırmaya niyet ettiğini fark ediyor ve Murat Han'ın da hususi ricası ile Yeseviliği revaçlandırmaya yönelik teşvikiyle Yesevi'nin hayatı, sözleri, tarikatı beyan edilen Cevahirül Ebrar Min Envacül Bihar eserini bin beş yüz doksan üç senesinde yazıyor ve sultana takdim ediyor.
Eser Yesevi ve Yesevilik hakkında Osmanlı bölgesinde yazılan hem Osmanlı hem de Türkistan tarihini öğrenenler için mühim bir kaynaktır. Hazini hükümdardan gelen teveccüh, teveccühle büyük bir gayretle diğer eserlerini de yazmaya başlıyor, devam ediyor. Ondan bize kadar günümüzde yedi tane eser miras kalmıştır. Şurada listesi var. Menbaul Ebhar, bu eser İstanbul Kütüphanesi'nde, Hüccetül Ebrar Fransa'da, Tesella al Kulub bu da Fransa'da, Du Mersiye bu da Paris Kütüphanesi'nde, Divan Hazini Konya'da Mevlana Kütüphanesi'nde, Cevahirül Ebrar bu da İstanbul Kütüphanesi'nde, Cami-i Mürşidin bu Almanya'da. Hüccetül Ebrar'a gelecek olursak, Hazini bin beş yüz seksen sekiz seksen dokuz yılında İstanbul'da kaleme alıyor ve üçüncü Murat Han'a ithaf ediyor bu eserini. Bunun tek yazma nüshası şu anda Paris Milli Kütüphanesi'ndedir. Farsça'da yazılmış, manzum ağırlıklı. Bu eserde işte ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler, mutasavvıfların değerli sözleri, çeşitli menakıblar ve rivayetlerden oluşmaktadır. Şair geleneğe göre eserinde dönemin hükümdarı üçüncü Murat Han'ı övüyor. Ondan sonra işte hem Yesevi hem Nakşibendi meşayihi hakkında önemli bilgiler veriyor. Bunun dışında eserde Kubrevilik, Aşkıye, Payvandiye gibi tarikatlardan, onlardaki işte zikir türlerinden bahsediyor. Hafi ve cehri zikir türlerinden bahsediyor. Ve özellikle zikr-i erre dediğimiz e, Yeseviliğe has olan zikirden bahsediyor. E, Hazini aynı zamanda ilham aldığı hocaları Ahmet Yesevi ve Seyyid Mansur'dan çok bahsediyor. Onları övüyor, tarif ediyor ve Ahmet Yesevi'nin nesl-i nesebi evlad ecdadından da e, geniş bilgi veriyor. Kitapta e, yazarın e, kendi hayatıyla ilgili de bazı bilgiler rastlıyoruz. Mesela Anadolu'ya gelme, gelmesi, Hicaz ve Buhara yolculukları ile ilgili bilgiler var. Hisar'dan yola çıkıp Şam, Mısır, Kudüs, Harem-i Şerif ziyaretlerine gittiği ve Anadolu'ya geldiği ve İstanbul'da bazı muhlisler, muhibler e, edindiği, daha sonra işte tekrar Buhara'ya dönüp tekrar Anadolu'ya geldiğiyle ilgili bilgiler veriyor. E, Peygamber Efendimiz'den bahsediyor, dört halifeden bahsediyor, e, Hazreti Hasan ve Hüseyin'den bahsediyor, muhacirler ve ensarları övüyor, İlahi aşktan bahsediyor, Üçüncü Murat Han'ın adaleti, cömertliği, yardımseverliğinden bahsediyor ve yedi iklimin hakimi ve padişahı diye bunu tarif ediyor.
Hazini'nin bu eseri zikir konusunda hayli zengin ve anlamlı malzemeler vermektedir. Çünkü zikir tasavvufta biliyorsunuz çok önemli. Nitekim Hacegan mensupları hafi zikri savunmuşlardır. Cehri zikri ise tavsiye etmemişler. Ama on altıncı yüzyıldan sonra tarihten bilindiği üzere Nakşibendilerin yerine Yeseviliğin mevkisinin yükselmesiyle zikir türlerine yaklaşım da değişiyor. Yesevilikte icra edilen cehri zikre ağırlık veriliyor. Burada ben Hazini'nin Yesevilikteki silsilesini koydum sunuma. İşte Peygamber Efendimiz'den ta şey kadar geliyor. Zengi Ata, ondan sonra Sadr Ata, Süleyman Gaznevi, e, hocası demin bahsettiğimiz Seyyid Mansur el-Belhi. E, hacca giderken yolda Diyarbakır'da Kara Ahmet isimli bir yerde vefat ediyor. E, e, bu dönemde aynen yani Yeseviliğin mevkisinin tekrar canlandığı bir dönemde Hazini bu eserlerini ortaya koyuyor. Zikri evreyi çok methediyor. Mesela e, şöyle diyor, ben açıklamasını söyleyeceğim. E, nefisle mücadele ederken cehri zikir evladır. Çünkü o Mevla'ya doğru ciddi cehd etmektir. Cehri, cehri erre zikri ne güzeldir. Onunla meşgul olanlar Zünnun-ı Mısri'nin eriştiği yüce dereceye erişir. Zikri erre son derece çetrefillidir. Lakin mürid onunla kendi amacına yani kemale ulaşır. Zikri erreyi gönülden icra eyle ki kalbin gillu gaş yani kin kuduretten temizlensin diye Hazini e, ifade ediyor. Ee, yine e, Hazini'nin üslubu biraz değişik. E, hem cehri zikri hem hafi zikri savunuyor. İkisini de e, aynen kabul ediyor ve gönülden yapılan e, zikirleri e, e, inkar etmemek gerektiğini, belki her iki usulden de eşit bir şekilde istifade etmeye davet ediyor. Diyor ki Allah'ı onun istediği usulde hatırla, zikret. İster gizli olsun, ister sesli. Ee, onun zikriyle bazen dağ gibi e, hamuş ol, yani sessiz, sakin ol. Bazen derya gibi coş. Nakşibendi ve Yesevi yolunun e, büyükleri hafi ve cehri zikirden dolayı yüksek derecelere eriştiler. Tüm bu zikir sahipleri adeta zikir denizine daldılar diyor. Hazini irfani meselelere hem, hem mutasavvuf hem gözle hem de şairane bir gözle bakıyor. Bir yandan fikir ve duygularını edebi sanatlar, teşbih mecazlarla ifade ediyor. Diğer yandan da kötülüğe emreden nefse esir olmamayı, aziz ömrü boş geçirmemeyi, marifet ve hakikat yolunda yürümek gerektiğini tesirli beyitlerle açıklıyor.
Pir-i Türkistan tarikatının devamcıları hakkında söz ederken Hazini onların ilahi dergaha yakın zatlar olduğunu, nasihat tarzında hikmetler yazdıklarını, kendine özgü tasavvufi ıstılahlar kullandıklarını ve bu yolla kendi gayelerini, fikirlerini ifade ettiklerini kaydederken, eğer ulu zatlar hakkında yazmasaydım eserimin kıymeti olmazdı diyor Hazini. Hazini alim, arif, aşık olan bu zatları sadece övmekle kalmıyor, okuyucuları onlara uyarak, her sahada onlardan ibret alarak onlar gibi temiz, pak hayat geçirmeye de davet ediyor. Hazini bir Yesevi mensubu olarak kendi dergahını övmekten geri kalmıyor. Ona göre Yesevilik dergahı öyle bir yüce dergahtır ki seviyesi aşağı olan kimseler bu yola aşina olunca yükselirler ve kibirliler ise bu yolda alçalırlar. Dolayısıyla veliler kapısından edeple geçilmeli, yoksa onların gayreti edepsizleri alt üst edip yok eder. Kendinle, kusurlu aklınla ve ilminle gururlanma diye yazıyor Hazini. Eserde demin bahsettiğimiz gibi Ahmet Yesevi'nin nesl-ü nesebi, evladı ecdadı hakkında malumatlar da var. Mesela Ahmet Yesevi'nin Hazreti Ali'nin neslinden olduğunu belirtmiş. Babası, annesi, yakınları hakkında bugüne kadar Yesevilik araştırmalarında pek bilinmeyen bazı bilgiler veriyor. Ee, tabii bu bilgileri e, Ahmet Yesevi'nin hayatı eserlerini inceleme işlerinde çok önemli diyebiliriz. Eserin sonunda şair e, vatan duygularını dile getiriyor. Mesela e, Hisar, Semerkant, Buhara, Hocan, Taşkent, yani eserlerini e, Hatife hitap ederek bu bölgelere, e, şehirlere götürmesini istiyor. Ana yurduna olan sevgisinden Semerkant, Buhara, Harezm, Taşkent ve Hisar şehirleri methediyor. Vatanının kadrini e, yurt ayrılığı ile e, fırakını duyanlara, Semerkant şekerinin tadını onu çok isteyenlere, Hisar-ı Şadman'ın sevincini ona intizar olanlara sor diye müracaat ediyor. Bu eserini yazdıktan sonra ana yurduna gitmek istediğini şöyle tarif ediyor. Ya Rab, işbu şeker gibi tatlı nazmı Semerkant'ı Buhara'ya götür. Benim çok meyve veren nar ağacım Hocent bahçelerine yakışır. Şem şemdanında, yani mum mumluğunda gül de kendi çimeninde olması gerek. Aksi takdirde fırak, ayrılık onları harap eder. Semerkant kandının kıymetini Semerkantlı olmayanlar nereden bilsinler? Hisar-ı Şadman'ın sevinçlerini Hisar ehli bilir. Taşkentli ve Belhliler benim asıl amacımı e, Farsi'de de olsa anlarlar diye yazıyor.
Sonuca geçecek olursak, özetle tasavvuf edebiyatı, Yesevilik kaynakları açısından önemli bir kaynak teşkil eden bu eseri her açıdan incelemek, kaleme alındığı dönemde Türkistan ve Anadolu'daki manevi hayatla ilgili bir tasavvur ortaya koyar. Eserde geçen Orta Asyalı mutasavvıflarla ilgili malumatlar, dönemin düşünce hayatına hakim olan fikir hareketleri konusunda eski edebiyatımızın tarihini daha da iyi öğrenmemize vesile olacaktır. Hiç şüphe yok ki bu eserin detaylı incelenmesi, Türkçe'ye çevrilmesi ve yayımlanması çok önemlidir. Çünkü ister Hazini olsun, ister diğer Yesevi müellifleri olsun, onların değerli eserlerini yayıma hazırlamak, Yesevilik mirasının daha da anlaşılmasına bize yeni boyutlar kazandıracaktır. Yahya Kemal Fuat Köprülü'ye Ahmet Yesevi'yi iyice araştırınız, bizim milliyetimiz onda gizlidir derken çok haklıydı. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Nadirhan Hocam. Şimdi de Mehmet